Meryem kendine gel. Meryem. Bana bak Meryem. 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 Tamam geçti. Geçti, bir şey yok. Bir şey yok, geçti.
Götür beni. Götür beni, ben de hepsinin cezasını çekeyim. O geceden beri olan her şey... Hepsi... Hepsi benim suçum.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Sen kimseyi vurmadın. O herife hiçbir şey yapmadın, tamam mı? Ben vurdum. Polis gelecek birazdan. Duydun mu?
Hayır, hayır, izin vermem.
Senden izin istemiyorum.
Hayır.
Neden vurdun o herifi? Ha? Neden? Ben girmesem o herif silahını bana doğrultmasa vuracak mıydın?
Öldüm.
Sen kimseyi öldüremezsin. Duydun mu? O yüzden içerideki ben olacağım, dışarıdaki sen. Tamam mı?
Öldüm.
Bekle burada. Bekle burada. Burada bekle.
Ambulans. Doktor çağır. Onu seviyor musun? Eğer burada ölürsem, beni burada bırakırsan yirmi yıl yatar.
O değil. Ben.
Bırakmaz.
Bırakacak. O olmasaydı seni çoktan öldürmüştüm zaten.
Bırakmaz. Vicdan azabıyla yaşayamazsın. Sen dışarıda, o içeride. Kurtar beni. Kurtar beni.
Meryem! Meryem! Meryem bekle Meryem! Kahretsin! Allah kahretsin!
Abim arıyor. Abi!
Küçük, geliyor musunuz? Meryem'i ters yönde görürseniz durdurun, yollamayın, önünü kesin.
Ne oldu Savaş?
Suçu üstlenecek savcı.
Ne oldu, ne savcı?
Vuruldu.
Ne? Nasıl? Öldü mü?
Kim vurdu? Meryem mi vurdu?
Ben. Ben vurdum.
Meryem, o niye gitti?
Durdurun onu, suçu üstlenecek. Kahretsin!
Ah be abi, ah be abi.
O değil.
Nasıl o değil?
Abin vurmuş olsa Meryem onu orada öylece bırakıp gitmezdi çünkü.
Meryem nerede?
Yok, görmedik.
Allah kahretsin, teslim olacak.
Önce Oktay. Nerede, yaşıyor mu?
Abi nerede?
İçeride! Ben vurdum. Bununla vurdum.
Anladık, beş yüz kere söyledin. Polisi, ambulansı aradın mı?
Sen kal. Sen kal, o herif öldü mü kaldı mı bana öğren.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.